Ve başlıyoruz programa. Nimet abla ve Sadettin Bey'le karar anına başlayacağız ama Serhat burada talibiyle buluşacak.
Evet.
Seni birkaç dakika bekleteceğim.
Evet. Tabii.
Nimet Hanım Sadettin Bey'le kararını açıklamak üzere geliyor. Sadettin Bey emekli öğretmen, 61 yaşında. Nimet abla da 60 yaşında. O da emekli nikah memuruydu. Binlerce insanın mutluluğuna imza atan ve onaylayan kişiydi.
İmza attım.
Dün onları burada tanıştırdık, görüştürdük. Ellerinde çiçeklerle geldiyse beyefendi. Ne demek şehri? Olumlu demek.
Olumlu. Evet. Yani bu yolda birlikte yürüyebilecekler. Yürüyecekler.
Öyle diyorsun.
Evet.
Peki buyurun Ayhan Bey, pamuk mikrofona.
Esra Hanım, Sadettin Bey'le ben arkada yine görüşüyoruz sık sık. Beyefendi çok nezih bir insan. Hanımefendi de öyle, inşallah olumlu olduğunu düşünüyorum yani.
Teşekkür ederiz.
Yani birbirlerini bulmuşlar. İnşallah olumlu olur.
Kesinlikle ikisi de memur emeklisi yani. Ve de yakışıyorlar da yani, ben çok imrendim
Çok
Sağ olun.
yani kendilerine.
yakışıyorlar değil mi yan yana?
Evet, kesinlikle.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Pamuk.
Sağ olun.
Elinde çiçeklerle beyefendi belki de yaşam tarzıdır. Nazik beyefendidir.
Yaşam tarzı.
Evet, naziktir.
Düşünsene beyefendinin yaşam tarzı. Her sabah bugün elimde bir çiçek olmalı
Bir sürpriz yapalım,
Var
diye.
olmuyor diyelim.
Esra abla öyle beyefendiler.
Olmuyor diyelim. Biraz
Ha?
Öyle
korksunlar.
Elinde
Ben beceremem,
beyefendiler var.
çiçeklerle gezen.
bilmiyorum. Sen diyebilir misin de.
Her sabah yani.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Biz sizin hakkınızda dedikodu yapıyoruz.
Konuşuyoruz.
Siz orada Allah.
Biz de loca hakkında dedikodu yapıyoruz.
Leco, kimin hakkında dedikodu yaptığını söyleyin.
Yok, kimsenin yapmadık. Şaka yapıyoruz.
Kendi hakkımızda yaptık.
Efendim?
Kendi hakkımızda konuşuyoruz.
Kendi hakkımızda yaptık.
Nasıl geçti görüşme Sadettin Bey?
Görüşme çok güzel geçti. Yani görüşmeden ben çok memnunum. Bu güzel insan Nimet Hanım bana kendisini tanıma fırsatı verdi.
Ay çok teşekkür ederim.
Kendisine ayrıca çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bana katlandığı sürece hep yanında olacağım.
Ay estağfurullah.
Oo.
Başka diyeceğim bir şey yok.
Şimdi
Kendisine çiçeklerimi veriyorum, buyurun.
Ay teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi.
Nimet ablayı programı yakından izleyenler ve loca arkadaşları yakından tanıyorlar. Çay içmeye bile gitmiyorsun normalde.
Evet.
Yani teşekkür ediyorsun burada ve kararın olumsuz olduğunda
Evet. Kırmadan teşekkür ediyorum. Çünkü yani ümit bağlamasınlar istiyorum. Ama dün ilk defa hiçbir şey söylemeden çaya gidelim dedim.
dün ilk defa,
Siz de çaya gönderdiniz.
evet, ne hissettin paravan açılınca Sadettin Bey'i görünce?
Konuşmaları bana daha samimi geldi, mantıklı geldi. İnşallah da böyle gider. Dün bir iki saat kadar görüştük. Bugün pek görüşemedik çünkü bugün çok büyük bir üzüntüm var.
Hayır olsun.
Yeğenimin kocası 6 ay önce beyin kanserinden ameliyat olmuştu.
Vefat.
Tedavileri sürüyor. Hayır, şu an bilinci kapalı olarak hastaneye getiriyorlar. Onun için biz öne aldık şeyimizi, rica ettim Ali Bey'den, arkadaşlardan.
Ha, anladım. Hemen gitmek istiyorsun.
Peki.
Aslında biz bu akşam yemeğe çıkmayı düşünüyorduk.
Evet.
Ama nasip kısmet değilmiş. Daha sonraki günlere erteleyeceğiz. Ama tabii ki hafta sonu da eğer ki bir terslik olmazsa, teşekkür ederim.
Görüşmeye devam edeceksin. Ah çok güzel.
Eğer bir terslik olmazsa hafta sonu da pazar günü belki bir çay içmeye annemle abimle tanıştırmaya çağırabilirim.
Oo, wow.
Nasip.
Hayret.
İnşallah her şey böyle gider. Biliyorsunuz ben daha önce de gelmiştim ama karşıma çıkan insanların çocuk problemleri ve ayrıldıkları eşlerinden sonradan bana karşı saldırı oldu. Bunda olmayacağını umuyorum. İnşallah da böyle gider.
İnşallah. Ama Nimet abla ilk defa tanımak için yola çıkıyor, o şans veriyor.
Evet.
Hafta sonunda ailesiyle görüştürmek istiyor.
Evet. İnşallah.
Önce hastanıza acil şifalar diliyorum.
Bir terslik olmaz. Teşekkür ediyorum.
Yani bütün hastalara, hastane odalarında bekleyenlere, hasta yatanların hepsine acil şifalar diliyorum bu kandil günü.
Çok sağ olun. Amin. Çünkü yaşı da çok genç daha. 46 yaşında çok genç bir insan.
Çok genç.
Yeğenimin kocası. Çok üzüntüm var.
İnşallah bir an önce ayağa kalkar.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun, mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Sağ ol Esra'cığım. Hoşça kal.
Sağ ol Nimet ablacığım.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Balım peteği, gülüm dalım çiçeği.